Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin dokuzuncu bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde uzunluk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir kenarı altı kök üç santimetre olan eşkenar üçgen çiziniz demiş. Şimdi çizerek başlayalım olaya. Herhangi bir eşkenar üçgen çiziyorum buraya. Bir kenarının altı kök üç santimetre olduğunu söylemiş. Rastgele bir tane eşkenar üçgen buraya çizdim. Daha sonra bu üçgenin kenarları üzerinde köşelerden kök üç uzaklıkları kök üçer santimetre olan altı nokta alın demiş. Yani köşeleri uzaklıkları kök üç ve kenar uzunluğu altı kök üç olduğuna göre yaklaşık olarak şöyle kök üç birim uzunlukta noktalar alalım. Köşeye olan uzaklığı kök üç birim kadar olan, yani buraların kök üç olduğunu söylemiş. Aynı şekilde buralardan da noktalar alıyorum. Şöyle birbirine eşit olan kök üç birim uzaklıkta altı tane nokta aldım. Bu noktalardan geçen bir çember çiziniz. Bu çizime göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bu köşeler noktalardan geçen şöyle bir çember çizersek yaklaşık olarak şöyle bir çember olmuş oluyor. Şu köşelerdeki noktalar gördüğünüz gibi şu şekilde göstermiş olalım. Şimdi bundan sonra bunu çizdikten sonra şu uzaklıkların kök üç olduğunu söylemişti. Onları bir yazalım. Gördüğünüz gibi buralar kök üç. Şu uzunluklar kök üç. Burası da kök üç olduğunu söylemiş. Eşkenar üçgenin kenarının altı kök üç dediğine göre gördüğünüz gibi şu kısımlara da dört kök üç kalmış olur. Bakın şurası dört kök üç. Aynı şekilde burası da dört kök üç oluyor. Şimdi bundan sonra çemberin yarıçapını bulabilmek için şöyle bir işlem yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada burası altmış derece. Yani eşkenar üçgen olduğu için buranın altmış derece, buranın altmış derece ve bu köşenin altmış derece olduğunu zaten biliyoruz. E gördüğünüz gibi kenarlarda kök üç kök üç olduğuna göre ben şu noktaları birleştirirsem gördüğünüz gibi burada küçük eşkenar üçgenler oluşuyor. E bu küçük, küçük eşkenar üçgenlerin kenarları da zaten mecburen kök üç olmuş oldu. O yüzden bunlar eşkenar üçgen olduğu için bu küçük üçgenler buralarda kök üç santimetre gelmiş olur. Dolayısıyla buraları da kök üç olarak yazabiliriz. Şimdi bundan sonra yapacağımız hareket şu. Şu noktaları birleştirirseniz bakın şu nokta, daha sonra şu iki nokta ve şu iki noktayı birleştirirseniz bu morla gösterdiğimiz üçgen aslında bir eşkenar üçgen oluşur. Çünkü bakın kenarları kök üç, dört kök üç, kök üçe dört kök üç, kök üçe dört kök üç olan e şuranın altmış derece olduğunu zaten bildiğimiz için gördüğünüz gibi şuradaki açı yüz yirmi derece. Aynı şekilde burada da aynı mevzu var diğer taraflarda. E, benzer şekilde de bakın şurası da yine yüz yirmi derece. Aynı şekilde burası zaten eşkenar üçgenden dolayı burası yüz yirmi derece. E, gördüğünüz gibi burada oluşan Şu üçgenler, yani şu üçgenler birbiriyle eş oldu. E, bu üçgenlerin hepsi eş olduğuna göre ortada oluşan e, morla gösterdiğimiz üçgen zaten eşlikten dolayı e, eşit oldu. Yani eşkenar üçgen olmuş oldu. E, o eşkenar üçgenin e, çevresinden geçen çevrel çember zaten soruluyor. Çevrel çemberin yarıçapı soruluyor. O yüzden onu hesaplamaya çalışalım. O zaman bu oluşan mor eşkenar üçgenin bir kenarını hesaplayacağız. E, onu da hesaplamak için örneğin şuradaki üçgende mesela kosinüs teoremi yapabilirsiniz. Şuradaki üçgene bakarsanız şöyle biraz daha belirginleştirirsem e, bu üçgende kosinüs teoremi yazacağım. Şuraya x diyorum. Bütün kenarların zaten x olduğu belli. E, o zaman kosinüs teoremi yazarsam x'in karesi eşittir. Kenarları gördüğünüz gibi beş kök üçe kök üç bu üçgenin kenarları. Yani beş kök üçün karesi artı kök üçün karesi eksi kenarların çarpımının iki katı, yani beş kök üç çarpı kök üç çarpı aradaki açının kosinüsü. E, orada altmış derece olduğu için kosinüs altmış, kosinüs altmışın değeri de bir bölü ikidir. E, burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda, e, açtığınızda ifadeyi yani e, beş kök üçün karesini aldığınızda yetmiş beş, kök üçün karesi üç, eksi ikiler zaten birbirini götürdü. Kök üç çarpı kök üç, üç, üç çarpı beşten burası on beş geliyor. İfadeyi düzenlerseniz yetmiş beşten on beş çıkarsa altmış, üç daha gördüğünüz gibi altmış üç oldu. X kare altmış üç ise x eşittir kök altmış üç. Kök altmış üç de dokuz çarpı yedi olduğu için çarpanları gördüğünüz gibi üç kök yedi olarak geldi. E, o zaman buradaki e, x dediğimiz uzunluklar üç kök yedi olduğunu biliyoruz. E, burada bu çemberin yarıçapını sorduğu için onu da şöyle gösterelim. E, zaten eşkenar üçgende şu noktaları birleştirdiğinizde bu çevrel çemberin tam merkezi denk geliyor. Bu merkez de zaten üçgenin hem ağırlık merkezi hem diklik merkezi hem çevrel çemberin merkezidir. E, aynı zamanda işte çemberinin merkezidir. Dolayısıyla bu eşkenar üçgen olduğu için buraları zaten otuz otuz diye böler. E, benzer şekilde her tarafı da otuz otuz diye bölecek. E, dolayısıyla bundan dolayı bakın buralar otuzlar derece olduğuna göre e, orada oluşan üçgenlerin hepsi otuz otuz yüz yirmi üçgen olmuş oldu. Yani şuna mesela bakarsanız e, buradaki üçgen otuz otuz yüz yirmi üçgeni. E, otuz otuz yüz yirmi üçgenine göre e, ben bu çevrel çemberinin yarıçapını sormuştu. E, dolayısıyla ben buraya R dersem gördüğünüz gibi buralar da R'dir. O zaman şu üçgene göre örneğin e, otuz otuz yüz yirmi üçgenine göre R'nin kök üç katı eşittir üç kök yedi olarak verilmiş. Her tarafı kök üçe bölersem R'yi bulurum. E, R eşittir buradan üç kök yedi bölü kök üç oluyor. Her tarafı kök üç ile genişlettiğinizde kök üç ile genişletirseniz iki tarafı da ne oldu? üç kök yirmi bir bölü üç oldu. üçler zaten sadeleşiyor. Cevap gördüğünüz gibi kök yirmi bir olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği geldi. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.